Sizlerle birlikte böyle giyindik. Bu ne kadar güzel değil mi? Gidiyorum. Çok merak ettim ya. Ben çok seviyorum ben böyle böyle. Ben arkadaşlar ben bunu yapabiliyorum. Al kafan çevireceğim. Çevirdim şimdi öğreteceğim. Gider misin ya? Ya ama git. Arkadaşlar şu an abam benim ödümü vuruyor arkadaşlar. İşte abam güzel değil. Oğlumu vuruyor, bana diyor. Ben kapı. Yani o odaya girerken bir kapıya kilitlen k k k kilitlenemiyor. Bu ne diyor? Baktım artık abamların da şey. Ne? Arkadaşlar inanamıyorum. Ne bu da şu an tekrar kendini anlıyor zaten. Yani ne şey arkadaşlar biliyor musunuz? Ama kesinlikle bir bunu çok güzel yapacağız. Kesinlikle öğretmiyorum. Hani arkadaşlar yeni bir dakika. Gidiyorum. Şimdi daha iyi. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bunu ayıracağım diye hop diye hop diye patlatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ama. Şimdi bunda arkadaşlar yukarı gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir çalışma yapacağız. Şimdi bir öğreteyim. Oyun gayet mantık geliyor musunuz arkadaşlar? Sonra ben de
Bu da boyanmış.
ben de böyle kırdım.
Neden nokta
<laughs> Ya, ya, ya anne ya.
Öykünün suyu burada mı?
Ya anne ben de çıkıyorum şu an.
Tamam da suyu burada mı Öykünün?
Yok. Yok. Anne önce şu anda ben bittim ben. Arkadaşlar giyindik ama taş boşalttık. <laughs> İşte bu geldi. İşte çiçeğimiz geldi. Geliyor çiçeği. Çiçeğimiz geldi. Ve çiçeğimiz geldi. Çiçeğimiz geldi. Ama
Ay, Alya bak yere bırak onu, yemek, yeni yemek yedi. Yere bırakamazsın kızım şimdi kusar musar. Ah.
anne, anne odamdan gider misin ya? Ne küçük zaten. Öykü ablamı. Öykü ablamı. Şöyle. Ay bu ne? Öykü, Öykü ben de oynamayı çok seviyorum. Asla peşimi bırakmaz bu kız. Nerede Öykü? O kadar çok gelince ben onu çok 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 öpüyorum. Ama ben bunu söyleyeceğim ya. Ay yüzüne bak şunun yüzüne. Ağlıyor musun sen? Ama Öykü'nün gözünden yaş geliyor. Ama ben açayım mı? Yok. Geç, açalım. Gitmek istiyor arkadaşlar şeye. Sen kapıyı açmaya da biliyor. Kendini aç bakayım. Kendini işte açabiliyor. Ama çok meraklı şimdi. Kaç, kaç, kaç. Alo. Ay. Sen işte bir oyunda değil. Anne.
Hmm.
Anne sen, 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 ee, sen kaç yaşındasın? Yakındasın?
Otuz.
Otuz mu? Anne otuz daha küçük.
Evet, benden küçüğüm.
Anne sen bebek misin anne?
Hı hı.
Ben neden küçük diyorum? Anne şoş tamam mı? Böyle çıkıyormuş ya. Arkadaşlar İşte anne, annem bir annem anne uyudun ne?
Otuz.
<laughs> Arkadaşlar annem otuz sınıfa giymiş. Mücah, Mücah, beni üzüyorsun Mücah, Mücah. Bir dakika, bir dakika. Bu arada bir, bir şey içtik. Bir şey içtik. Bir şey içtik burada. Biliyor musunuz arkadaşlar, bir şey içtik. Bakayım şeyde kaç tane var? Bir, iki, üç. Ama şey yok, yeşil. Heh, yeşil orada. Arkadaşlar on tane benim şeyim var. Kişi de geçti. Bu bir. Pişiyorum arkadaşlar. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Ay ya bu ben benim en sevdiğim ya. Arkadaşlar seçim mi versem seçim vermesem. Arkadaşlar bu arada hangisini istersiniz alırsınız yani. Hangisini isterseniz alırsınız. Dersiniz. Ay. Sen ona fitçaçça, sen ona fit, sen ona fitçaçça, sen ona fitçaçça, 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 fitçaçça. Ne yapıyorsun? Fitçaçça, fitçaçça.
Fiçaçan. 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 Aa! Pişi pişi buta. Şipi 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 buta. Şipi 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 buta. Mi. Shanona fichacha shanona shanona fichacha shanona fichacha shanona fichacha shanona shanona fichacha shanona fichacha fichacha fichacha. Eli video Çıkı kapa. Ah. Baby. I can't really.